Çağ Aşan Eczacılar T V'ye hoş geldiniz.
Çağ Aşan Eczacılar T V'ye hoş geldiniz. Bugün Üsküdar'da insanlara besin takviyeleri ve vitaminler hakkında sorular sorduk.
Kanalımızı takip edip abone... Hadi bakalım gel. Gel bakalım, gidiyoruz. Merhaba, rahatsız ediyoruz ama biz eczacılık öğrencileriyiz de bir soru sorabilir miyiz acaba? Teşekkür ederiz. Vitamin ve besin takviyesi kullanıyor musunuz?
Evet, kullanıyoruz.
Peki nereden temin ediyorsunuz bunları?
Biz e, Rusya'dan temin ediyoruz.
Rusya'dan getirtiyorsunuz.
Biz Rusya'da oturuyoruz. Oradan temin ediyoruz.
Hmm, anladım. Orada nereden alıyorsunuz peki bunları? Marketlerde mi satılıyor? Nerede?
Eczaneden alıyoruz.
Eczaneden.
Evet.
Anladım. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hayır, kullanmıyorum kesinlikle.
Kulu Anladım.
Karşıyım çünkü.
Peki almak zorunda kalsaydınız nereden alırdınız?
Yani elimden geldiği kadar zaten vitaminleri meyve ve gıdalardan alıyorum. Çünkü e, eczanelerde satılan ürünlerin tamamen kapitalist sistemin e, getirisi, öngörüsü olduğunu düşünüyorum. Hiçbir faydası da yok. Sonuçta kimyasalın değdiği ilaçlar hiçbir şekilde fayda sağlamaz. D vitaminimi güneşten alıyorum. E, C vitaminimi meyvelerden alıyorum. A vitamini e, mesela avokado ya da aloe vera jelinden alıyorum. Yani birçok e, olanak varken e, ilaçlara başvurmuyorum gıda takviyelerine.
Size vitaminler ve besin takviyeleriyle alakalı, kullanıp kullanmadığınızla alakalı sorumuz olacaktı. Kullanıyor musunuz acaba?
Kullanmıyorum.
Peki kullanacak olsanız nereden alırdınız?
Eczaneden.
Merhaba. Size vitamin ve takviye gıdaları kullanıyor musunuz diye sorsak ne cevap verirdiniz?
Sorun e, kullanıyorum.
Nereden temin ediyorsunuz peki kullandıklarınızı?
E, internetten.
İnternetten. Peki teşekkür ederim, sağ olun. Ee, normalde devamı da olacak ama şimdilik bu kadar kısa bir...
Devamı da yapabiliriz.
Yapabilir miyiz?
Yapabiliriz.
Neden internetten alma gereği duyuyorsunuz?
Baş, ben de size bir soru sorayım. Başka nereden alabilirim?
Eczaneler daha güvenli değil mi sizce?
Eczanelerde toptan bir satış yapılmadığı için daha pahalıya geliyor.
Anladım. Peki internettekinin güvenilirliğini nasıl tem- e, kontrol ediyorsunuz?
üç dört senedir aldığım bir marka var. O marka üzerinden sürekli alışveriş yapıyorum ve bir zarar görmediğim için de devam ediyorum.
Anladım. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kullanıyorum ama düzenli değil ne yazık ki. Yani kullanıyorum.
Anlıyorum. Peki onları nereden temin ediyorsunuz?
Eczaneden yani.
Evet, doğru kaynak olarak eczaneyi mi tercih ediyorsunuz?
Evet. Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ederim.
İyi akşamlar.
Size de iyi akşamlar.
Merhaba. Vitamin ya da besin takviyesi kullanıyor musunuz?
Kullanmıyorum ya.
Kullanacak olsanız nereden alırdınız?
Yani eczanelerden alırız besin takviyesini.
Bu.
Ben kullanmıyorum.
Kullanmıyor musunuz? Kullanacak olsaydınız nereden almayı tercih ederdiniz peki?
Yani tabii ki belirli firmalardan.
Ee, firmaların direkt kendisinden ulaşım olmadığı için marketlerden mi, kozmetik ürün satan yerler mi?
Yok, eczaneden.
Eczane... Evet. Tamam. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim, rica ederim.
Çok sağ olun. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Merhaba. Ee, sorumuzu duymuş oldunuz ama ben sizin için tekrar etsem yanıtlar mısınız?
Ben Pharmaton kullanıyorum.
Kullanıyorsunuz. Peki bunu nereden alıyorsunuz?
Eczaneden aldım en son ama gerekirse internetten de alırım ama genelde eczaneden aldım yani şimdiye kadar.
Evet. Ee, eczacılık öğrencisi olduğumuz için de insanlara vitamin ya da besin takviyesi kullanıyor musunuz diye soruyoruz.
Kullanmıyorum.
Kullanacak olsaydınız nereden alırdınız peki?
Güvenilir yerlerden.
Ee, güvenilir yer neresi sizce?
Ya bu e,
Eczaneler, marketler, bu kozmetik ürünler satan yer.
marketler olmaz. Eczanelerde de eczanelere de böyle dışarıdan getiriyorlar. Onlara da güvenemem. Ama e, bilir kişiler var. O Saraçoğlu gibi, İbrahim Saraçoğlu gibi ve onun gibiler daha uygundur bende.
Evet. Onların tavsiye ettikleri ürünleri.
Tabii. Tabii onların fotoğrafını koyup da reklam edip onların şeyi altında e, satıyorlar, satabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ama ben tavsiye etmiyorum tabii bu gibi şeyleri.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Siz de sağ olun.
Bunun dışında biz de söyleyelim, eczaneler e, kendileri onaylı bir şekilde aldıkları için o ürünleri, sattıkları ürünleri daha marketlere göre ve internete göre daha güvenilirdir.
Alıyorlar da tamam daha da güvenilir de yine de yine de düşünmek lazım.
Ha, ne kullanmanız gerektiği. Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Yine düşünmek lazım.
Çok marka var çünkü.
Çünkü sen
Vitamin kullanıyor musunuz ya da besin takviyesi? Kullanmıyorsunuz. Kullanacak olsanız nereden alırdınız?
Eczanelerden alırdım.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Merhaba. Vitamin ve besin takviyesi kullanıyor musunuz diye sorsam?
Kullanmıyorum.
Kullanacak olsanız nereden temin ederdiniz?
Meyve sebze. <chuckles>
O şekilde. Vitamin ve takviye gıdalarla alakalı bir soru sorabilir miyiz acaba? Vitamin ve takviye gıdalar kullanıyor musunuz?
Arada bir kullanıyorum.
Kullandıklarınızı nereden alıyorsunuz?
Gratis'ten.
Merhabalar. Ee, vitamin ve takviye gıda kullanıyor musunuz?
Kullanmamaya çalışıyorum.
Anladım. Peki kullanıyor olsaydınız nereden temin ederdiniz?
Eczanelerde tabii ki.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
İyi günler.
Kullanmıyorum.
Kullanacak olsaydınız nereden alırdınız?
Yani bilmiyorum, eczaneden alırdım.
Kullanmıyorsunuz.
Ben kullanıyorum kullanıyorum.
Siz kullanıyor musunuz? Nereden alıyorsunuz bunları?
Ama vitamin derken eee eczaneden alınan vitamin kullanıyorum. Yani normal eee, bir başka bir yerde yapılan vitaminlerden almıyorum.
Evet.
B on iki kullanıyorum. B altı, B on iki kullanıyorum. Mecbur yani.
Çok teşekkür ederim.
Çünkü besinlerimiz çok sağlıklı olmadığı için mecburen kullanıyoruz yani.
Çok sağ olun. Evet, kesinlikle. Aynen öyle. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.